Butik Evler Sapanca'ya ulaştığımızda yağmurluydu. Biz Ekim ayında gittik. Gerçekten hayal ettiğim kadar güzeldi. Ertesi gün uyandığımda çok güzel bir hava vardı. Yatağımdan kalktım ve direkt oturma odası tarafındaki pencereyi açtım. Yemyeşil bahçemiz beni çok mutlu etti. Bahçede kediler vardı. Onlar da bu havanın tadını çıkarıyordu. Kahvaltımız biraz gecikmeli de olsa saat 10 gibi odamıza geldi. Kahvaltının direkt evlere servis yapılması gerçekten çok güzel. Standart bir kahvaltı var. Bence yeterliydi. Evimizin küçük şirin bir verandası var. Verandada sandalye ve masa bulunuyor. Bizim ev Red Door olarak geçiyor. Kapıdan girdiğimizde bizi yeşil kadife bir koltuk ve tablolar karşılıyor. Bahçesi o kadar güzeldi ki gerçekten hayran kaldım. Şu kadarcık bir bahçem olsa yeter diye düşündüm. Bahçesinde bir piknik masası da var. Sapanca Butik Evler'den resepsiyon kısmından içeri doğru girdiğimizde bizim ev soldan ikinci kapı. İlerlediğimizde şimdi siz de göreceksiniz. İkinci gün güzel havanın tadını çıkarabildik. Biraz bahçede oturduk ve bolca D vitamini aldık. Size biraz evin içini göstermek istiyorum. Biz bavullarımızı merdivenin altındaki alana koyduk. Burada da bir kanepe ve televizyonun olduğu alan var. Mutfak için birçok detay düşünülmüş. Gerçekten biz çok memnun kaldık. Evin neredeyse tamamı IKEA ürünleriyle döşenmiş. Merdivenden yukarı çıktığınızda sadece yatak var. Orayı da detaylı göstereceğim. Mutfağın yan tarafında bir kapı açılıyor. Burası da banyo. Banyosu da yeterliydi fakat sıcak suda bir sıkıntı yaşadık. İki kişinin duş alması için yeterli miktarda su yoktu. Biraz beklemek gerekiyor tekrar ısınması için. Sapanca Gölü'nün etrafında iki kafeye uğradık. Buraya geleceklere tavsiyem pazartesi günleri birçok kafe kapalı oluyor. Ama biz yine de görme şansını yakaladık. Gerçekten manzara çok güzel. Yeşil ve mavinin uyumu. Tabii ki Tiny House'da film gecesi yapmayı unutmadık. Projeksiyonla karşı duvara yansıtıp bir film keyfi yaptık. Yatağımız da bu şekildeydi. Son gün kahveyle birlikte bahçenin tadını çıkardım son kez.
Resepsiyonun önünde ufak bir otopark var. Merak edenler için burayı da göstermiş olayım. Biz akşam yemeğimizi Getir'den sipariş verdik. Ayrıca Migros Sanal Market'te siparişleri getiriyor.